Vallahi kasabanın yeni düğüncüsü artık biziz. Değil mi Veysel'im? <laughs> Vallahi bundan sonra kasabaya Tokman gavur tarafını biz göstereceğiz. <laughs>
Vallahi yenge sen kıvırırsın da Veysel'i bilemem.
Niye la ben yapamaz mıyım?
Amca şimdi düğün demek insan demek yani. Kılı var, tüyü var. Yani senin öfkene yenilmemen lazım.
Dükkandan toprak tenekesini aldım. Ama toprak kesmezse artık gırnatayla falan kovalayacağım insanları. Yapacak bir şey yok.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam amca.
Taner, neredesin diye sordum da burada olduğunu söylediler. Ben de gelim dedim. Nasıl olsa o oynakçı belediyededir dedim. <laughs> ee, bak hele Taner, gerçi Ramazan söylemiştir ama bizim şu nişanı sen yapan mı ya? Ama böyle dört başı mamur bir nişan olsun ha. Sonuçta en sevdiğim oğlum nişanlanıyor ya. <laughs>
En sevdiğim oğlum der ki.
Ramazan işte.
Sen kimle nişanlanıyorsun lan?
Harbiden lan hayırdır?
Oğlum niye söylemiyorsun amcaoğullarına? He? Asya'yla nişanlanıyorum desene la. <laughs> Utanıyoruz ha. <laughs> Neyse. Aslında bize de sürpriz oldu. Şimdi ben de dede olacağım ya. Bizi de tabii bir heyecan bastı açıkçası. He? Ne diyorsun Taner? Yapar mı?
Vallahi amca ben o işleri bıraktım da. Ama Veysel'le Cemile yapar herhalde. Hem onlar da ilk işlerini almış olurlar. Ne bileyim.
Ha Cemile? Ne diyorsun kızım? Şimdi boşuna ilçeye kadar gitmeyeyim ya. Hem çok vakit de yok zaten. Yapıverek.
Yani yaparız herhalde amca. Zaten bizim de başka bir işimiz yok.
Yaparız amca yaparız. Ne yapmayalım yaparız.
Tamam la. Helal olsun vallahi size ha. <laughs> Bak hele masraftan kaçırmayın ha. Sonuçta biliyorsunuz. Nişanı kız evi yapıyor. Bu mezarcı İlyas'ın olanlardan alırsınız parayı. Tamam mı? <laughs> Neyse hadi bakalım görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tamam mı?
Sen misafirsin kızım, niye zahmet ettin? Eline sağlık. Ben yapardım ama.
Lafı mı olur öğretmenim? Afiyet olsun.
Eline sağlık. Ee, yarım kaldı anlatıyordun.
Vallahi ne anlatayım öğretmenim? İşte tam kız isteme oluyordu. Birden Ramazan girdi içeri. Asya'yı kimseye veremezsiniz dedi. Onu ben kendime istiyorum dedi.
Bak sen şu Ramazan'a.
Ramazan gelmeseydi abim beni o kaba saba adama verecekti.
Ramazan'ın da nereden haberi oldu, nasıl oldu hiç bilmiyorum. Ama gönlü razı olmadı herhalde. Yine el uzattı bana. Allah var, kırk yıl düşünsem böyle bir şey olacağı aklıma gelmezdi.
Hı.
Ne de olsa onun gönlü yok bende. Peki öğretmenim, ben ben şimdi Ramazan'ın günahına girmiş olmadım mı? Sonuçta o başka birini seviyor. Yani insan sevmediği birini zamanla sever mi?
Sen bunları düşünme. Gelecek bize ne getirir, ne götürür hiçbirimiz bilemeyiz ki. O adamdan kurtuldun ya. Sen elinden geleni yap, gerisini zamana bırak.
Niye bize söylemedin amca?
Ne bileyim amcaoğlu ya. Belki de nasıl söyleyeceğimi bilemedim ya.
Ya iyi de oğlum. Kızın Ayı Yaşar'la evlenmemesinin birçok yolu var. Daha önce denedik, tecrübeliyiz, öyle değil mi?
Ya böyle de amcaoğlu hadi şimdi engelledin sonra ne olacak? Ha? Rahat bırakacaklar mı kızı? Ayıdan kurtarsan öküze verirler.
Hey de böyle olmuyor ki Ramazan. Kendini kahreder gibi.
E ne yaparım yenge? Herkes mutlu olacak diye bir kural mı var? Yani var da ben bilmiyorum. Bozkır'ın yasası bu, siz de biliyorsunuz. Yani Ramazanlar gider, Asuman Hanımlara sevdalanırlar. Sonra dönüp Asyalarla evlenmek zorunda kalırlar. Dünya yuvarlakmış amcaoğlu. Ben düz falan diyordum ya. Bildiğin yuvarlakmış.